Ömer, gözünü seveyim burada bekle kardeşim. Sakin, tamam mı?
Sen beni hep yok saydın. Ben senin için sadece bir sözleşmeyim. Anladın mı? O kağıt parçasına yazdığım maddelerden biriyim sadece. Bana hakaret ettin. Sen benim namusuma bile dil uzattın ya.
O sözleşmeye uyacaksın. İmzan var, buna mecbursun. O sözleşmeyi işleme koymaya beni mecbur bırakma.
Ya sen anlamıyor musun? O sözleşme benim için artık geçersiz. Sen hem benim annemi yollayacaksın, ailemi dağıtacaksın. Bir de hala gelip sözleşmeye uymamı mı bekliyorsun benden?
Anneni ben göndermedim. Annen bana sözleşmeyi vermek için para istedi.
Para mı?
Evet, para. Ben de sözleşmeyi alıp parayı verdim. Annenin gidişiyle benim hiçbir ilgim yok.
Yine para değil mi? Ya sen niye her şeyi parayla çözebileceğini sanıyorsun ya? Sırf zenginsin diye her şeyi parayla satın alabileceğini mi sanıyorsun sen? Annem o benim ya annem. Sen sadece kendini düşünen bencil zorbanın tekisin. Anladın mı? Bak senin yüzünü bile görmek istemiyorum.
Niye sakladım ki gerçeği?
Ömer!
Demir.
Tayfun söyledi. Seni aramıştım ama Zehra bulabildiniz mi? Durumu nasıl? Tamam, sakin olmaya çalış. Ben de birkaç kişiyi görevlendirdim, arıyorlar. Telaş yapmayalım, tamam mı? Ayşe arıyor. Ne diyeyim?
Demir. Açma, sakın açma.
Haberleri yok mu?
Ayşe bunu öğrenmemesi gerekiyor.
Haklısın.
Demir, sen şimdi konağa git. Ayşe'nin durumu öğrenmesine engel ol.
Tayfun nerede?
Tayfun Zehra'yı arıyor.
Tamam, ben evdekilere bakıp hemen döneceğim. Ömer, onu bulacağız. Hiçbir şey olmayacak Zehra'ya.
Ömer, Ömer.
Buldun mu? Buldun mu Tayfun?
Yaralıların arasında Zehra yenge yok.
Tayfun, biz burada çok vakit harcadık. Başka hastanelere bakacağım ben.
Gerek yok Ömer, gerek yok. Ben bütün kayıtları tek tek baktım.
Gel. Gel otur şöyle.